Selam arkadaşlar. Bir sayı sorusu için tekrar beraberiz. Yine güzel ayrıntılar içeren bir sayı sorusu hazırlamaya çalıştım sizler için. Burada bayağı bir kazanımınız olacak. Hemen sorunun çözümüne geçerek bu ayrıntıların neler olduğunu birlikte bir görelim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle sevgili oranı e, nedir? Biraz daha görünür hale getirebilmek için bir polinom bölmesi yapacağım. Alıyorum yukarıdaki polinomu kardeşimizi, x kare artı altı bin yetmiş beş. Bu kardeşimizi ne yapıyorum? X artı iki bin yirmi beş kardeşimize bölüyorum. Kaç kere? X kere çarptığımız zaman x kare artı iki bin yirmi beş x oldu arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Aşağıdakini çıkartacağız. Yani aslında eksiyle çarpıp toplayacağız. Hemen bu işlemi yapınca x kareler gitti. Eksi iki bin yirmi beş x artı altı bin yetmiş beş kaldı arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Eksi iki bin yirmi beş ile çarpacağım. Bu durumda da eksi iki bin yirmi beş tane x eksi iki bin yirmi beşin karesi oldu arkadaşlar. Yine aynı şekilde çıkarma işlemimi yapıyorum. Bu durumda eksi iki bin yirmi beş x'ler gitti. Elimde kalana bakıyorum. altı bin yetmiş beş artı ne oldu arkadaşlar? iki bin yirmi beş kare oldu. Yani bu ne demektir arkadaşlar? Bakın şu yukarıdaki oran, şuradaki bölümde verilen ifade olan x eksi iki bin yirmi beş kardeşimiz artı yukarıdaki kalan ifademiz altı bin yetmiş beş artı iki bin yirmi beş karesi bölü x artı iki bin yirmi beş oldu. Bakın ne düzende yazdığımı bir kez daha dikkat edin. Bölüm kısmı olan x eksi iki bin yirmi beşi bir tam sayı gibi ön tarafa aldım. Kalan kısmı da e, bölen üzeri bir pay olarak ifade ettim. Yani bu ifade size vermiş olduğum orana eşit. Arkadaşlar x bir tam sayı olduğuna göre şu kısım zaten tam sayı. O zaman benim aradığım nedir? Şu ikinci kısmın tam sayı olmasını sağlamak. İkinci kısmın tam sayı olabilmesi için yukarıdaki ifadenin aşağıdaki ifadeye ne yapması lazım arkadaşlar? Tam bölünebilmesi lazım. Peki yukarıdaki ifade nedir? Arkadaşlar yukarıdaki ifade altı bin yetmiş beş artı iki bin yirmi beşin karesidir. Ben burada iki bin yirmi beş parantezini alacak olursam üç artı ne kalır? iki bin yirmi beş. Bu durumda da arkadaşlar burası iki bin yirmi beş çarpı iki bin yirmi sekiz kalır. Şimdi arkadaşlar yukarısının artık iki bin yirmi beş çarpı iki bin yirmi sekiz olduğunu biliyorum. İşte bu çarpımın kaç tane böleni varsa sevgili x artı iki bin yirmi beş o kadar değer alacaktır. O zaman kaç tane olduğunu bulabilmek için ne yapıyorum arkadaşlar?
iki bin yirmi beşin öncelikle kırk beşin karesinin olduğunu biliyorum ama bilmeyenler için ne yapacağım? Bir çarpanlarını ayıracağım arkadaşlar. Bakın üçe bölüyorum altı yüz yetmiş beş. Tekrar üçe bölüyorum iki yüz yirmi beş. Tekrar üçe bölüyorum yetmiş beş. Tekrar üçe bölüyorum yirmi beş. beşe bölüyorum beş. beşe bölüyorum bir. Yani sevgili iki bin yirmi beş kardeşimiz nedir arkadaşlar? üç üzeri dört çarpı beşin karesidir. Şimdi geldim iki bin yirmi sekiz kardeşimizin çarpanlarını ayırmasına. iki bin yirmi sekiz kardeşimize bölmeye başlıyorum. ikiye böldüm arkadaşlar. Ne yaptı? bin on dört. Tekrar ikiye böldüm arkadaşlar. Bu durumda ne oldu? beş yüz yedi. Biz bu kardeşimizi bir de üçe bölebiliyoruz. Çünkü beş sıfır yedinin toplamı on iki ettiğine göre bu kardeşimiz üçe bölünebilen bir sayı. Burası ne oldu? Bir bakalım bir, altı, dokuz. yüz altmış dokuz. Dolayısıyla bu da nedir arkadaşlar? on üç ile on üçün çarpımı olduğu için önce on üçe bölüyorum. on üç. Tekrar on üçe bölüyorum. bir. Yani iki bin yirmi sekiz kardeşimiz de ikinin karesi çarpı üç çarpı on üçün nesidir arkadaşlar? Karesidir. Buradaki çarpma işlemini tamamlayacak olursam ikinin karesi çarpı üç üzeri dört, bir de orada var üç üzeri beş, beşin karesi çarpı on üçün karesi oldu. Arkadaşlar bu şekilde verilmiş olan bir sayının kaç tane tam sayı böleni olabilir? Bunu biz nasıl buluyoruz? Üstleri birer artırarak. Yani ikinin karesindeki üst iki, ikiyi bir artırdım üç. Bakın üçün beşinci kuvvetiydi. beşi bir artırdım altı. beşin karesiydi. ikiyi bir artırdım üç. on üçün karesiydi. Bir artırdım üç. Buradaki çarpma işlemini yapacağız. üç kere altı on sekiz, elli dört, yüz altmış iki. Bu ne demek? yüz altmış iki tane pozitif, pozitif ve aynı şekilde yüz altmış iki tane de negatif olmak üzere nedir arkadaşlar? Ee, iki yüz yirmi beş, şey, iki bin yirmi beş ile iki bin yirmi sekiz çarpımının toplam üç yüz yirmi dört tane böleni var. Tam sayı böleni var. Ve bu her bir tam sayı için, her bir bölen için x artı iki bin yirmi beş değeri bir tam sayı değeri alabilir. İşte bu bölenlerden birinin değerini alabilir. Demek ki arkadaşlar x artı iki bin yirmi beş üç yüz yirmi dört farklı değer alabiliyorsa x kardeşimiz de x tam sayısı da ne yapacaktır arkadaşlar? üç yüz yirmi dört farklı değer alabilecektir. Sağlıkla kalın, keyifle kalın ama ayrıntılarda geri kalmamak için kanalda kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.